Nós festa de um fim de semana.
Abi bizim sayımız onlardan az olabilir. Bizim etkimiz daha büyük. Aynen öyle. Yani onlar daha büyük bir topluluk olabilir. Biz yüreğiyle oynayan insanlarız.
Her şey için çok teşekkürler.
Kral hadi git artık ya, amına koyacağım ya. Hadi git tamam baba amına koyayım, ne aç gözlü bir adammışsın lan sen. 30 tane kupan var amına koyayım, git lan bu ülkeden. Alacak ya, bıraksana alacak da amına koyayım.
Sizin destek benim kalbine her zaman.
Vallahi alacak amına koyayım ya. Dursun Özbek gitse iki yanaysa vallahi iki kupası daha var ya.
Çok teşekkür ederim. Çok sağ ol. Seviyoruz sizi. Her zaman her yerde en büyük.
Lan bana bak, zaten çocukluğumun katilisin. Gidersin Uruguay'dan bir adam madam paslarsın Galatasaray'a, bir 10 sene başımıza bela edersin. Sana büyü yaparım. Bak haberin olsun, sana büyü yaparım. Gidersin 18-19 yaşında bir tane böyle yılan gibi bir şey paslarsın. Senden sonra o gelir. Bir de o başımıza bela olur. Bak o zaman görüşürüz. Çak çak Galatasaray'a çak. 2 milyonluk adamı 7 milyona çak amına koyayım. Senin hakkını vermediler. Sen 4 milyonluk adam değilsin. Sen 20 almalıydın, oradan çıkar. Çak. Akraba makraba kuzen ne varsa sok amına koyayım.
Nerede abi, kornaya bak.
Çok merak ediyorum bu videoyu chat.
Abi sana 20 lira mı verelim, bir sonrakine ikiye katlayarak mı verelim?
20 ver.
Kasaba Work yeni abonemiz. Teşekkürler. Beyler abonede bütün yayıncıları kucağa almaya ant içmiş gibisiniz. Aslan kardeşlerim. Geliyoruz. Kralının kaç abonesi var? Geliyoruz amına koyayım. Geçen Çağrı'ya baktım, Rare'ye baktım, titriyor. Eyvah diyorlar, Ataberk geliyor lan oğlum. <laughs> Tukan abi niye yayın açmıyor zannediyorsunuz oğlum siz? <laughs> Basic baba. Daha karizmatik olmuşsundur.
Gitme turnam bizim
Hello, and welcome to the Los Pollos Hermanos family. My name is Gustavo, but you can call me Gus.
Şimdi bu topu o kovanın içine atacaksın.
Atarım.
Neydi senin adın, Sergen mi?
Evet, Sergen Yalçın.
Ve 32. gün bu gece liderler zirvesinde. Sayın Alparslan Türkeş, Sayın Bülent Ecevit, Sayın Mesut Yılmaz, Esat Kıratlıoğlu, Sayın Şevket Kazan, hoş geldiniz.
Ulan siyaset bile eskiden güzelmiş ya. Ama gazetecilik de eskiden güzelmiş. Baksana kadroya abi. Şimdi Sayın Recep Tayyip Erdoğan'ı oturtacaksın karşına. Muhalif bir soru soracaksın ha. Pırt.
منك طالب سماحي.
هما كلها موحلة دق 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 كلها تشوف الدنيا.
Kendime kastım Ali, dağlara küstüm Ali.
Yalan mı bu arada? 20 bin dolar falan aldıkları yok. Yok yok. Hele bazı amcıklar var. Bazı arkadaşlarımızla, abilerimizle yakınlar. Bir kuruş almadan yapıyor bu işi. Menfaat bekleyerek. Bir sikim de alamıyor. En büyük mal onlar zaten.
Dar günde dostum Ali.
Dedelerimi görmedim, ölmüşler yazıyorum.
Oğlum değil amına koyayım, şimdi beni konuşturacaksın. Değil, almıyor kimse 20 bin dolar falan ya. Ama yoluna çıkmaya çalışanlar bunlar yani.
Jorge Jesus yazıyorsunuz. Hay amınıza Jorge Jesus koysun.
Ya sikimin ucu. Kimle ne bağlantın var da doğru diyorsun? Göt veren. Benim kadar içinde misin bu işlerin? Benim kadar muhabirle, benim kadar orada burada çalışanla var mı muhataplığın? Atılan bir tweet'e göre mi doğru diyorsun? Sikik.
Be. Önce bir Allah rahmet eylesin. Amına koyduğumun hayırsızlığı.
250 milyon euro ama hayatının sonuna kadar haftanın bir gününü karşı cins olarak geçireceksin.
Kabul. Bak evliyim, çocuğum var, kabul. Sen manyak, bir günde gözükmeyiz abi, bir günde. Otelde kalırız amına koyayım yani. Gözükmem çocuğuma, eşime. Bir günde öyle olsun. Manyak mısın sen ya? Kadın halimizi kendi başımıza yaşarız amına koyayım.
Lan bir yetmez iki olsun amına koyayım bir günde benden. Üç olsun ne amına koydum, piyasayı düşürme. Piyasayı düşürme. 2'yi ben getirdim zaten. 3 nereden çıktı şimdi? Sikik. Bunun sonu 6 saate kadar düşecek. Şimdi çıkacak ipnenin biri bana 1 saat verin 250 milyon yeter diyecek. Ebemizin amını göreceğiz. Niye piyasayı bölüyorsun?
Batuhan bir şey sorabilir miyim? Özel biri misin yoksa?
Özel biriyim, doğrudur.
Ne?
Özel biriyim.
Ha tamam kankam, nasılsın, iyi misin?
Hadi canım ya. Gerçekten mi? Bu var mı bu arada? Hani böyle bir kült var mı, böyle bir kült? Yoktur abi, olmamalı zaten. Niye bir insan böyle bir şey olsun ki?
Hüzünlüsün hocam demiş. Oğlum nasıl hüzünlü olmayayım ki? Nasıl hüzünlü olmayayım? Onunu sikeyim.
Allah.
Siktir git ya.
Yine paket yaptırdı. Evde ocak tütmüyor tabii. Yalnız usta aktör. Issız adam ıssız evine yemeği soğumadan ulaşmalı.
Lan sen burada bize kelime oyunu mu yapıyorsun amca?
Ne oluyor lan?
Bak sana buradan bir koyarım var ya, Medine dilencisi olursun ha.
Sabah yürek yemiş buraya gelmiş.
Ben bitti demeden bitmez.
Oğlum bu benim tekelci ya.
Şu gördüğünüz volümü tekte içebilen arkadaşıma sesleniyorum. Bir.
Dur bakayım amına koyayım ya. Yok değil ya.
2, 3, 4, 5.
Yok yok değil değil.
6 parça hediyemdir. Bitmiştir.
Ben diyor o esnada tuvaletteydim. Birisi diyor ki
Volüm içen var mı aranızda? Nasıl bir şey? İşte, amcık amcık biz de. İçtiniz mi? Kötü. Korkunç. Amcıksınız. Amcıksınız oğlum, size söylüyorum kızıyorsunuz bana yani. Ya, abi biz amcık değiliz. Ya amcıksınız.
Volüm ne ya? Rakı yapmış adamlar. Viski yapmış adamlar. Hadi ben götümde basur var içemiyorum. Bira yapmış adamlar. Volüm ne ya?
Ki ben o esnada dışarıdaydım. Ulan hepiniz oradaydınız be. Hepiniz.
Sen kaplama işini yap da ben biraz taciz edeceğim orayı ya.
Nasıl edeceksin abi?
Bir şekilde
Jack Daniels içen köylüdür. Ya köylü milletin efendisidir. Köylü başımızın tacıdır da. Chivas varken bak o sen kibar bir adamsın belli. Chivas varken Jack içen adamın damak tadının amını sikeyim ben. Yani şimdi burada Chivas duruyor, burada Jack var. Gidip de Chivas'ı alıp içen adamın damağını sikeyim, damağını.
yapacağım abi.
Çocuklar, şu anda Erzurum Havaalanı'ndayım. Uçağa biniyorum, Ankara'ya
Ya en iyisi değişir canım. Biz böyle diyoruz diye en iyisi Chivas değil. Yani Jack içen arkadaşlar da vardır. Bu benim kendi zevkim. Abi Jack'te biraz aroma var. Böyle tütsümsü böyle sikko bir aroma var. Viski biraz daha sek iştir yani, anladın mı? Viski içeceksin. Böyle o ağzına o aroma gelmeyecek yani. Bak dikkatinizi çekiyor mu? Jack'in götü başı çok ayrı oynuyor Jack Daniels'ın. İşte ballı Jack. Vanilyalı Jack Daniels. Chivas'ta böyle şeyler göremezsin. Chivas viskidir amına koyayım. Chivas'ta 12 vardır. 18 vardır. Anladın mı? Yani sikimli Jack. Ya hadi siktir git, viski böyle bir şey değil ya.
gidiyorum.
Hocam 17 seferi var. Yani dünya tarihinde ordunun başında 17 sefer yapan kralın olduğunu zannediyorum.
Ve 49 yaşında ölmüş bu adam.
Evet.
Hocam adam ölüyor. Venedik bayram yapıyor.
Evet.
La grande aquila è morta diyor. Büyük kartal öldü diyor.
Abi Blue Label en iyisi doğru da şimdi Blue Label ulaşılabilir bir şey değil. Şimdi mesela chatte yaklaşık 7000 tane arkadaşız burada. Kaç kişi çıkartıp lak diye sadece 70'liğine bir gece içeceği şeye 11.000 lira para verebilecek ki? Yani bu mesela bana hediye gelen bu Blue Label benim hayatımdaki 3. Blue Label'ım. O çok lüks bir şey yani. Ama şunu söyleyebilirim. Eğer hani içki içiyorsanız ve hani bir kerelik o parayı verebilecekseniz içmenizi, denemenizi tavsiye ederim onu. Yani bir kez olsun içilmeli. Ya da bir mekana gittiğinizde bir duble ya da bir tek deneyin derim yani. Çünkü şöyle oluyor.
Hani bu göt kalkıklığı gibi oluyor. Diğer viskilerin yüzüne bakasın gelmiyor. Rahmetli babacığım şey derdi. Beni bu anasını siktiğimin şeyine alıştırma. Götüm kalkar diğer ucuz viskileri içemem derdi. Onun gibi bir şey yani, anladın mı? Yani bir kere deneyimlemelik ya da çok özel bir gün. Mesela kız arkadaşındır, uzun zamandır değebilecek bir kız arkadaşındır ya da erkek arkadaşındır. Ona bir hediye yapılabilir. Bir kere, senede bir kerelik bir denenmelik bir şey o. Onu sürekli içemezsin. Onu sürekli Ali Koç falan içiyordur. Sen ben içemeyiz yani.
La ben ne yaptım ki bu olaylar benim başıma geldi ha.
Hep aileler vardır. Çocuklar için en ideal otellerden biridir. Gerçekten.
Odanın fardı yanmıyor ya. Odanın fardı bozuk. Nerede o hamal arkadaş?
Al ananın amına sok bunu bak, orospu çocuğu burada ne yazıyor bak. Bak ananın amına yaklaştırıyorum bak, oku amına kodum kitapsız.
Bak turuncusu güzelmiş ama ha. Bak fıstık yeşilini dün bokladık ama turuncusu. Ama turuncu güzel bir renk be chat. Turuncusu güzelmiş evet.
Andre Moritz Muslera çıkartıyor. Uruguay'ın emekçisi mükemmel uzak penaltı çıkarttı.
Ay ay. Ulan bir Fenerliyim ben bile bir şey oluyorum böyle lan. Gitsin tabii ki de gitsin. Bir daha hiç gelmesin ama alışmışız ya herhalde amına koyayım. Değil mi? Hani kaç yıl olmuş lan sonuçta.
Bizi sokakta koyman ikimiz de. Sabir anamız var, kardeşimiz var, öyle sizi.
Bir müjde vereceğim. Bir gözünü kapat.
Bismillah.
Senin şeyi vardı ya.
He.
Bak onlar ne oldu şimdi?
Ne oldu yavrum?
Ödendi bitti.
Sen ne yaptın anana yavrum?
Bak işte sözümüzde durduk.
Ben onunla veremedim. Hastalıklı etti beni. Nereden geldiniz yavrum? Siz melek misiniz? Gökten koç mu indiniz ya? Sen ne biçim yavrum beni kurtardın onlardan. Sen o kötülerden beni kurtardın oğlum.
Yine duman olduk amına koyayım.